Evet arkadaşlar, yenildik ama olsun, sağlık olsun. Kerem'in verdiği asisti vermediler. Offside değildi ama neyse artık. Biz diğer maçlara bakacağız artık. Yapacak bir şey yok. İlk maç, ilk heyecan. Moral bozmak yok. İkinci maça bakacağız. Şimdi Kerem'in yanına gideceğiz. Bakalım onun röportajını alacağım. Su birikintisi. Ama olsun. İyi oynadılar. Daha iyi performanslar sergileyebilirdik. Çok kaçırdık. Atabileceğimiz pozisyonlar vardı ama maalesef olmadı. Sağlık olsun diyoruz. Rakip taraftarlar seviniyor burada. Onların atmış olduğu gol de goldü ama offside mı tartışılır. Yapacak bir şey yok. Elimizden geleni yaptık. Şimdi birazdan Keremleri bekleyeceğiz ve onların gelmesini, röportajlarını. Elimizden geleni yaptık ama olmadı. Sahayı göstereyim. Yanında rakip taraf takımın oyuncuları geçiyor. Şimdi Kerem'in gelmesini bekliyoruz.